Welcome to my channel. Ailevi şartlarında video çekmeye çalıştığım için bu ses tonuyla konuşmam gerekiyor. Ve kendime yarım saat tuttum. Yarım saat içinde bu videoyu bitirmeye çalışacağım. Çünkü çok konuşuyorum. Sonra editle kim uğraşıyor? Ben uğraşıyorum abi. O kadar ben seni dinlemek zorunda mıyım? Bu editlere bu kadar uğraşmak zorunda mıyım? Hayır. Orada kapıyı kilitledim. Gerizekalı kardeşim her an bir şekilde kendi hayatını daha mutlu kılmak için benim odama gelebilir ve beni mutsuz etmek için, benim hayatımı zorlaştırmak için odama gelebilir. Annem onu onun için doğurmuş. Ben ortanca kardeş olayım da hayatım bok olsun diye doğurmuş annem beni. Dışarıdaki motosiklet çok güzel bir sansür oldu. Tam tam tok diyordum yani. Orada tok derken giriverdi araya. <laughs> Ne? Şimdi ne? Size bugün ne anlatacağım? Aslında anlatacak bir şeylerim biriktiği için değil. Sadece mani dönemimdeyim şu anda ve mani dönemimdeyken üretkenliğim artıyor. Bu yüzden üretmem gerekiyor. Yani öyle bir şey anlatacağımdan değil. Yanlış anlamayın. Yine de neyse ki kenarda köşede anlatacak bir şeyler biriktirmiştim bugünler için. Bugün şunu seçtim anlatmak için. <laughs> Nasıl kilo verdim? Düşündüm, düşündüm. Ay, YouTube'da ne gidiyor, ne gidiyor, ne gidiyor? Kilo vermek dedim. Kilo vermek isteyen mutlaka birçok kişi vardır dedim yani. Bunu anlatayım, bu tutar dedim. Ve bugün bunu anlatmaya karar verdim. Nasıl kilo verdim? Kilo verme sürecim gibi bir video olacak bu. Öyle bir video olacak. Şimdi şöyle, ben zaten anlatmıştım arkadaşlar. Her videoda böyle başladım. Zaten anlatmıştım, hatırlarsın yani. Şeydi. Ben işte ilaç kullanırken kilo aldım. Antidepresan kullanırken. Bunun sebebi ilacın iştah açtığı için mi? Yoksa benim ayarlar gevşeyince ben yemeğe mi başlıyorum? Hangisi olduğunu bilmiyorum. Yani teorik bilgiye göre.
Teorik bilgiye göre benim kullandığım antidepresan sınıfı mı diyeyim yani ne diyeyim artık bir şey. Benim kullandığım antidepresan o kadar da kilo yapıcı bir antidepresan olarak geçmiyor. Dolayısıyla bunun sebebi birazcık benim ayarlarımın gevşemesinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Hani böyle bir insan neye meyilliyse hani bir şeyler için kaygılanmadığında, kendini rahat bıraktığında ve boş verdiğinde, iradesi ortadan kaybolduğunda diyeyim yani daha doğrusu aslında ben. Evet, ilaç öyle küçük bir öyle bir etkisi olmuş olabilir üzerimde. Onda aşırılığa kaçar ya işte. Belki de öyle bir şey oldu yani. Aslında o kadar yiyor muydum? Galiba yiyordum. Hani böyle zevk için, keyif için yiyip yeme olayı artmış olabilir belki de. Neyse, zaten sonrasında bu bir alışkanlığa dönüşüyor. Yani hayat tarzınız değişmiş oluyor. Bu yüzden artık ilacı bırakma sebeplerimden bir tanesi de kilo vermek istememdi. Çünkü artık ilaç kullanırken yani ne kadar denersem deneyeyim kilo verememiştim. Ne kadar diyet yapabildim bu da tartışılır. Bunun için dahiliyeye bile gittim. Allah'ım dedim, lütfen hormonal bir bozukluk falan çıksın da bana ilaç versinler de kilo vereyim. Yani umduğum şeye bak. Nasıl bir iradesiz köpeksem ilaç, hasta olmak istiyorum yani. Ne olur hasta olayım da ben kendim veremiyor olmayayım <laughs> yani. Çünkü o kadar yapamadım ki hani bunda bir bozukluk olsun istedim. Neyse, dedi ki hiçbir problemim yok. Her şey doğal. <laughs> Ben emindim yani bir insülin direnci falan çıkacağından, çıkmadım. Hayallerim yıkıldı. Neyse. Bu sefer iş başı düştü mü düştü. İlacı bıraktım. Baktım ilacı bırakınca da ben böyle şey umut ediyordum. Hani hayallerim o yöndeydi. İlacı bırakınca zayıflayacağım. Böyle bazı birkaç miladım var benim işte. Tamam ya, şu an zayıflayamıyorum ama ya ben 5. sınıfım, çok ders çalışıyorum abi. Benim bir stres kaynağım var. Benim stresörüm var hayatımda. Yeterince irade kullanıyorum. Ders çalışmaya çalışıyorum. Yeni bir stresör olarak bir de yani yemek yemeyi bırakmamı bekleme benden diyorum kendime yani. Yani çünkü olmuyor, tamam mı? Deniyorum, olmuyor. <laughs> Neyse sonra o geçti. Diyorum ki hani ben intern olunca zayıflarım. Çünkü yani internlük abi, o kadar çalışacaksın edeceksin, hala bir kilo mu olacaksın, eririm ben falan gibi. <clears throat> Öyle bir ümidim var. Yine intern oldum.
Yine tık yok. Yani bir şey değişmiyor bu sefer de. Ya ben gün boyu zaten çok mutsuz oluyorum. Allah'ın belası insanlarla uğraşıyorum. Ben eve gelince mutlu olmam lazım benim. Yani bu Allah'ın cezası dizler bir şey yemeden gitmiyor. Ben yeterince mutluluk şeyimi yeterince dolduramıyorum yani. Ben o yemek olmasa yeterince tadını çıkaramıyorum ben bu anın. Ve benim tadını çıkarabileceğim tek bir anım var. O anda da benden bunları çıkarmamı istemek falan gibi bir kafadaydım. Ve bunlar benim için geçerli sebeplerdi. Yani gerçekten inanıyordum buna. Yani hayır abi yani zayıflayacaksam bu şartlar altında zayıfla falan gibi bir kafadaydım. Benim için önemli bir hayatımda önemli bir rolü vardı yani yiyor olmanın. Neyse, diyetisyene falan gitmedim. Hiç. Bu sırada ben tabii psikoloğa başladım. Bu esnada işte internlüğümün 7-8 ayında ben terapi alıyordum yani. Terapi alıyor olarak geçirdim. Neyse, ben diyetisyenle değil psikologla zayıfladım arkadaşlar. Bak sen şu işe ya. Ben öyle oldu. Bu video başlığında bu yapacağım. Diyetisyenle değil psikologla zayıflamak olarak tam. Psikoloğumun böyle bir etkisi olduğundan haberi yok bu arada. Belki de bunu onu söylemeliyim. Yani motive olabilir hayatıyla ve mesleki tatminiyle ilgili. Neyse, nasıl oldu peki? Şimdi biz psikoloğumla benim kaçınma davranışlarımdan bahsettiğimiz birkaç seans geçirdik. Ve tam da işte o seanslardan önce de psikoloğum benim, neydi onun adı? Bak sen şu işe, hatırlayamıyorum. <laughs> Ya tam adını unuttum, tamam mı? Böyle psikoloğun görevi olan bir şey bu. Belki de kendi terapi verme sürecinde yapması gereken bir şey. Benim bir şeyimi çıkarıyor. Şu an adını unuttum. Yani benim bir haritam gibi. Hani böyle benimle ilgili bir <clears throat> yol haritası gibi bir şey çiziyor. Yani ben hangi yolları izliyorum, onun sonucunda hangi duyguları kullanıyorum, benim döngülerim, örüntülerim neler yani. Böyle hani tüm o süreçte anlattığım şeylerden işte bunu bayağı bir konuştuktan sonra yaptı. Ben ona bir sürü veri vermiştim bu o güne kadar yani anlattığım şeylerden elinde benimle ilgili bir sürü veri vardı. Onlardan bir analiz yapıp benim bir örüntümü çıkarıyor. Bunu da işte bir tabloya döküyor. Bunun bir adı var da unuttum. Unuttum. Daha sonra biz bunun üzerine konuşuyoruz falan. Orada benim hani kaçınma davranışlarım da var.
Ya ama bu her alanda yani bunu sadece sosyal anksiyetede kaçınma davranışı diye bir terim vardır ama bunu sadece sosyal anksiyete olarak düşünmeyin. Zaten hani belki siz bilmiyorsunuz bile sosyal anksiyetede kaçınma davranışı diye bir şey olduğunu belki düşünemeyeceksiniz bile. Ben kime ne anlatıyorum? Özür dilerim arkadaşlar, öyle demek istemedim. Ne olursunuz yanlış anlamayın, şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım. Şaka. İşte buradaki kaçınma davranışları, hani herhangi bir kötü duygu hissettiğinde katlanmak istemediğin, o duyguyu yaşamak yerine ondan hemen kurtulabilmek adına o duyguyu bir tehdit olarak görüp ondan hemen kurtulmak istediğinde yaptığın şeyler oluyor kaçınma davranışları. İşte benim kaçınma davranışlarımı çıkarmış. Ben de bir ampul yandı. O oraya yazmamıştı ama dedim ki ya ben dedim işte yani bunları konuşmuştuk aslında. Kötü bir gün geçirdiğimde o gün bunlarla nasıl baş ediyorum, geri nasıl normale dönüyorum, ne yapıyorum, nasıl falan. Ve burada benim cevabım şuydu yani ben eve gittiğim zaman bu yaşadığım hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Ve yatana kadar kendimi mutlu edecek şeyler yapıyorum. İşte beni gerçekten oyalayabilecek bir dizi açıyorum, film açıyorum. Bu yanında da bir şeyler yiyorum yani. <clears throat> Biz bunları konuşmuştuk yani bunların üzerinde durduğumuz gündemde olan zamanlardaydı. Ardından işte ben dedim ki yani benim yemek işte hani bir şeyler izlemem veya yemek yemem de bir <clears throat> kaçınma davranışı diye sordum. O da evet dedi. Bu insanı o kadar etkileyebilecek yeni keşfedilmiş bir bilgi gibi gözükmüyor aslında ama ben kendimle ilgili bunu yeni keşfettim. Yani bana bir dank etti olay. Ya dedim ben duygularımdan kaçıyormuşum. Ya bunun için de bazı yöntemler kullanıyormuşum. Ya bunlardan bir tanesi de buymuş. Ya bunu böyle açıkça birisi beni tablolaştırmış falan. Hani benim hayatım, davranış şekillerim, hissettiklerim, duygularım, korkularım falan böyle gözümün önünde bir tablo. Hani artık ben bir matematiğim. <laughs> Yani anladın mı? Ben bir Elif değilim artık. Çok net oluyor olay. Hani her şeyi çok net görüyorsun. Sonra dedim ki peki yani ben o an duygularımı nasıl doğru yaşayabilirim? Yani tamam, duygulardan kaçmayıp yaşayacaksak, yani siz bana bunu diyorsunuz. Anlaşılan yaşamamız gerekiyor bu zıkkımları. Nasıl yaşayacağım? Belli ki ben bunu yaşamayı bilmiyorum.
Bu zaten haftaki konumuz. Haftayı bunun üzerinde duracağız dedi. Belli ki o da bilmiyordu cevabını. <laughs> Sonra neyse. O günkü konuşmamız bitti. Bir daha hiç bu hala bende bir soru işareti bu arada. Duygularımızı o zaman nasıl doğru yaşayacağız falan. Neyse ben bunun cevabını kendi kendime buldum zaten. O zaman bir şeyler kendi kendine taşlar yerine oturdu. O zaman izlerken denk geldiğim şeyler, başka şeyler falan. Yani bir insan hayatında bir konu üzerine odaklanıp o konuda aydınlanacaksa, o konuda girdiler alıyorsa onun karşına o aydınlanmayı destekleyecek ve pekiştirecek şeyler çıkıyor. Bunu siz de hiç yaşadınız mı bilmiyorum ama mesela bir konu üzerinde düşünüyorsunuzdur. Ne bileyim, sevgilinizle ilgili atıyorum ya bu herif narsist diye düşünmeye başladınız ve bununla ilgili belki de aydınlanma yaşıyorsunuz falan. Ne olur Instagram'da karşınıza bununla ilgili bir gönderi çıkar ve tam da oha evet dersiniz. İşte öyle şeyler denk gelir ya. Ben de o zaman belli tevafuklar yaşadım. Uf, bu kelimeyi de hiç sevmiyorum ama bunun adı tevafuk yani. Yaşadım ve hani ben de taşlar yerine oturdu. Abi duygumu nasıl yaşayacağım bilmiyorum. Ama hani kural ne? Kaçınma davranışını uygulamamak. Hani belli ki kaçınma davranışı uygulayınca duygumuzu yaşayamıyoruz. O zaman dedim ki ben yani nasıl yaşayacağım bilmiyorum ama bu kaçınma sadece tek belki hani ben bildiğim tek şey bu kaçınma davranışını uygulamamam gerektiği. <laughs> Geçti bende. Kardeşim şansını denedi. Neyse sonra evet ben hani görev belli artık. Ne o? Yani sen kendini bok gibi hissetsen bile abi sen artık kaçınma davranışlarını biliyorsun. Ne yapacağını bilmiyorsun ama ne yapmayacağını biliyorsun. Tamam. Ondan sonra tabii ben de kötü hissetmekten bol ne var? Bir de hani internlükteyim yani hayat Allah belamı veriyor falan. Akşamları kötü hissediyorum. Yani çok çok büyük duygular yaşıyorum. Çok fazla şeyler oluyor yani. İnternette çok fazla şeyler oldu bana arkadaşlar. <laughs> Sonra ne yaptım mesela? Yani o an yapacağım asıl şey aslında ne yapmaktı? Hani uyuyacağım vakte kadar Bunları bana ne düşündürtmüyorsa onu yapmaktı. Ondan sonra uyurken de çünkü düşünceler ortaya çıkıyor ve ben bu sefer onları uyurken düşünmeye başlıyorum. Çünkü hani tek sessizliğin olduğu vakit o. Bu sefer de meditasyon videosu dinle, bilmem ne bir şey dinle. Zihnim ne zaman nasıl düşündürtmem zihnimi. Gerçekten benim süreçlerim nasıl düşünmeden, nasıl o kötü duyguyu hissetmem, nasıl hissetmem, hep böyle böyle geçiyordu yani. İşte yatarken de meditasyon dinle, sabah uyan tekrar yeni bir gün, yeni stresler, akşam gel yine bir şeyler izle izle izle, bastır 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 bastır, bir şeyler ye ye ye. Ondan sonra uyurken yine bir şeyler dinle dinle dinle. Hayır, asla hiçbir şey düşünme düşünme düşünme. Böyle geçiyor. Yani çünkü düşünürsem kötü hissetmeye başlıyorum. Kafamda kuruyorum, kuruyorum, kuruyorum. Kafamda dönüyor, dönüyor. Kötü hissediyorum, kötü hissediyorum, kötü hissediyorum. Mutsuzluk, değersizlik falan bir sürü bir şey. Artık bunu yapmayacağım. Göreve bak yani. İşte bana dedi ki aslında bu bir bastırmak olmuyor mu dedi psikoloğum. Yani onları hiçbir zaman düşünmediğinizde, atıyorum mesela eve gelip televizyon izlerken düşünmüyorsunuz. O an mutlu hissediyorsunuz. Ama diyorsunuz ki uyurken aklıma geliyor. Yani onlar bir şekilde ortaya çıkıyor demek ki. Yani bastırmak oluyor bu demek ki falan dedi. Ondan sonra çok bir numarası da yok aslında. Çok bir söylediği şeyler çok da bir şey öyle ilginç şeyler gibi değil ama yani beni bunlar değiştirdi. <laughs> Sonra ne oldu? İşte ben bu sürece girdim. Yani mesela ne oluyor? Kötü hissediyorum. Hiçbir şey yapma hakkım yok. Yani o kötü duyguyu yaşamamak için sarıldığım şeyleri yapmamam gerek. Böyle oturdum, yani sadece durdum başlangıçta yani ne yapacağımı da bilmiyorum. Sadece durdum kötü hisle birlikte. Onunla kalmaya çalıştım falan. Ya baktım öyle olmuyor. Hani insan oturunca sıkılıyor mal mal. Kötü duyguyla da sıkılıyor. Mutluysan da sıkılırsın yani. Ben sıkılırım. Ben sıkılırım abi. Böyle ne oluyordu mesela? Hani böyle duruyorum ya. Ya gözüme bir şey ilişiyordu mesela. Yerde bir şey var. Kalkıp onu kaldırıyordum. Yani bir anda aklıma yapacak bir şeyler geliyordu. Hani böyle sessizlik içinde ama kötü hissederek. <laughs> Hani diyordum ki 10 dakika boyunca mesela böyle bazen süre tanıyordum yani. Yani şu an bok gibi hissediyorum ama bunu geçirmeye çalışmayacağım. Yani sadece bu duyguyu hissedeceğim. Bu duyguyu şöyle cümleler kullanmak da istemiyorum. Yani bu duyguyu hissetmeye izin veriyorum. Duygumu yaşamaya izin veriyorum <laughs> falan gibi cümleler kurmak istemiyorum ama olay oymuş.
Yani bunu aslında siz de duymuşsunuzdur bence. Duyguları bastırmayın, duygularınızı yaşayın. İyi kötü kötü işte. İyi duygu kötü duygu yoktur. Her duygu yaşanmak için vardır. İşte gelir ve geçer falan. Yani bunlar benim için öyle safsata demeyeyim de benim için anlamı olmayan şeylerdi. Yani ben de tezahürü yoktu yani bunların. Ama şu an benim anlattığım şey de o aslında. Sonra diyordum ki 10 dakika boyunca en azından mesela o an en kötü hissettiğin andasın. Tam 10 dakika boyunca ben sadece bu duyguyu hissedeceğim. Nasıl yaşanıyormuş? Bir bakak yani, ne yapayım? Bakalım. Bunu yaşamamaya çalışıyordum her zaman. Mutlu olmaya çalışıyordum. Hani onun yerine o an daha iyi hissetmek istiyordum. Tamam bakalım bunu hissedince ne oluyormuş falan. Ama işte öyle boş boş durulmayınca da hani o sırada bir elime geçen bir şeyleri yapmaya başlamış oluyordum yani. Yani bu beni ekstra mutlu etmiyordu. Sadece öyle gelişiyordu benim için olay. Bir de şöyle bir şey vardır ya, hani meditasyon ne demek? Mesela anda kalmak, sadece o anı hissetmek. Bu belki sanki mutluluk veren bir şey yapmak gibi geliyor ama bence kötü duygu hissetmek de yani sadece o anda olmak aslında bence. Ve ne yapıyorsan ona odaklanıyor olmak. Aklında sadece onun olması yani o an gibi bir şey yani meditasyon. Aslında bence bu da bir meditasyon. Yani bunu demek istiyorum. Mesela hani elime geçen bir şeyleri toparlıyorum falan filan ama orada arkada bir müzik çalmıyor. Arkada bir dizi çalmıyor. Ben kendimle baş başayım. Elimde bu bardak varsa bunu hissediyorum. Alıyorum şuraya koyuyorum. O sırada kötü his var bende. Bunu duyumsuyorum devamlı. Bu da bir meditasyon bence. Şu an meditasyon tanımını birazcık şey yaptım sanırım. Manipüle ettim gibi oldu ama şu an öyle gelişti. Ben öyle istedim şu an yani. Ben öyle bir tanım yaptım şu an. Bunu şunun için dedim. Hani meditasyon, meditasyon, meditasyon insana iyi gelir falan filan muhabbeti var ya. Hani oradaki mesele eğer anda kalmaksa asıl oradaki öğreti işte, oradaki mesaj, oradaki istenilen amaç falan bu da bir meditasyon oluyor bence. Neyse. Sonra ben bunu yapmaya başladım ya. Ve benim alışkanlıklarım şu şekildeydi. İşte yemek bir iyi hissettirici. Yemek, yani yemekten kastım bu arada her zaman Adana kebap aklınıza gelmesin yani. Atıştırmalık bir şeyler işte. Hani benim ağzımın tadına uyacak, o an bana haz verecek kıtırtılı pıtırtılı bir şeyler. Bu benim için hani iyi hissettiriciydi ve ben bunu bir iyi hissettirici olarak kullanıyordum. Ve bu bana uzun vadede zarar veriyordu. Ne gibi mesela? Hani anlık bir rahatlama yaşatıyor ama uzun vadede kilo verememe sebep oluyor. Yani benim istediğim kiloda olamamama sebep oluyor. Bu beni uzun vadede mutsuz eden bir durum aslında. Böyle bir alışkanlığım var.
Kötü hissettiğinde iyi hisset. Kötü hissettiğinde yemek bir kurtarıcıdır falan gibi. Kafa böyle çalışıyor hep. Sonra ben bunu uygulamaya başlayınca, yani kötü duygumu hissetme ve onu hissetmemek için hiçbir şey yapmama düşüncesini, davranışını uygulamaya başlayınca benim otomatikman yemem azaldı. Yani ben bir şey kötü hissettiğimde bir şey yeme alışkanlığını bırakınca bu sefer ben normal bir insan gibi yemeye başladım. Yani sadece acıktığımda yeme davranışım oluştu. Hani kötü hissetmediğinde yemiyorsan ne zaman yersin? İnsansan eğer acıktığında yersin yani. Açlık hissettiğinde <laughs> yersin. Normal olan budur aslında. Bu sefer benim yemekle olan iletişimim değişti. Yani o benim için, yani tabii bu zamanla oluyor ve ben bunun aslında bir davranış değişikliğiyle böyle bir sonucu olduğunu görüyorum. Hani o benim sadece acıktığım zaman yemek yediğim bir şey oldu yani. Veya sadece canım çektiği zaman mesela. Ama bu can çekmesi şey değil hani böyle bir şeyden kurtulmaya çalışarak ne yediğinin farkında olmadan o an aynı zamanda bir şey de izliyorsun. Sürekli kendini oyalama çabası değil yani bu. Sonra kendiliğinden zayıfladım. Ve bunun için hiçbir diyet yapmam gerekmedi. Çünkü zaten ben sürekli ev yemeğiyle beslenen biriydim. Evde kendime yemek yapıyordum. Sağlıklı beslenmeme zaten dikkat ediyordum. Zaten ben kötü şeyler yemeyen birisiyim ama yemeğe ihtiyacım olmadığı zaman da bir şey yiyordum. Hani midemin ve fiziksel olarak aslında vücudumun yemeğe ihtiyacı yokken de yemek yediğinde ne olur? Fazla verirsen kilo alırsın yani. Vücuda fazla verirsen, enerji ihtiyacından fazlasını alırsan, benim bu bir duygusal ihtiyacımdı yani. <laughs> Duygusal olarak yiyordum. Sonra ve ben böylece kilo verdim. Kilo verdim deyince de ben 4 kilo verdim. <laughs> Neyini beğenmediniz? Benim 4 tane fazlam vardı. Ben onu verdim. Siz 10 tane varsa siz onu verin. Niye beğenmediniz ki? İlla 10 kilo mu verecek herkes? Aa. <laughs> Anlatacaklarım bu kadar. Görüşürüz.